Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyorum. Ee, arkadaşlar uzun bir ara e, video atmadım. Nedeni P U B G oynamıyordum. P U B G kanalı olduğu için de e, videolar atmıyordum tabi. Ama uzun bir süre sonra ben dedim ki artık bari fa- farklı oyunlar oynuyorum. Farklı oyunlar atayım o zaman. Arkadaşlar P U B G'deki şu güncelleme beni pek şey açmadı yani, sevmedim pek. Eee... Biz de Minecraft oynuyoruz. Şu anda CraftLuna serverındayız. O e, serverın e, olayını bilmeyenler için Towny e, sunucusu. Towny ne demek? Kasaba mesela. Kasabamızı kuruyoruz. Güçlendirip koruyoruz ve karşı, e, başka insanların kasabalarını e, yağmalamaya çalışıyoruz. Ko-, e, saldırmaya çalışıyoruz. Oyunda market sistemiyle birlikte para kaz-, kazanmaya çalışıyoruz. E, vesaire işte. Geri kalanında Nether yok, End yok. Yani böyle böyle işte market sistemiyle falan kazanmaya çalışıyoruz. Şu anda benim de zaten bir, e, şöyle göstereyim. E, kasabam var. Şöyle bir girişi var. Direkt hızlı bir tanıtacağım. Şöyle bir sarıncak, e, ağaca bağlı. Şöyle bir fışkiye, şöyle bir ağaç, şöyle bir, e, şeyler falan var. Sokak lambaları, kuyu, gözetleme kulesi, evimiz, alt katı sandık, yukarı katı, alt katını böyle işte sandık. Ee, yukarı katı işte böyle eşyaların filan yapıldığı yer. Ee, bu arada buradan da geçiş oluyor alt kata. Ee, böyle güzel bir evimiz var. Şurası da, e, aslında böyle çok gözükmüyor değil mi? Yani gizli gözüküyor. Ee, şurada da yerin altında bir şey var bir tane. Büyü masa-, büyü masasının olduğu yer. Ee, böyle bir Azerbaycan bayrağı falan var arkadaşlar. Sur çektim bu arada etrafa. Ee, Azerbaycan bayrağı var çünkü Azerbaycan'da şu anda bu yer. Ve Azerbaycan'da olmasının nedeni arkadaşlar burası biraz şey olduğu için burada yapmaya karar verdim evimi. Yani ne derler söyleyemiyorum, neyse. Ee, bu şuranı da kapatmamın nedeni insanların gelmemesi. Farklı insanlar eğer size şey yapmazlarsa, saldırı açmazlarsa, bu arada şuradan da şöyle bir şelale akıtıyorum, şelale gibi. Ee, farklı insanlar size savaş açmazlarsa sizin evinizi falan hiçbir şekilde açamıyorlar. Ee, şöyle madenden geliyorum ben de zaten. Direkt videoya başlayacağız. Bugün markete gidi-, e, bugün arkadaşlar, e, yapacağımız şeyler ne yapacaktık ben de unuttum, bak siz, e, söyleyin ya. Hadi aklıma gel artık. Evet, maden yapacağız yine. Ee, şey, e, güçlenmeye çalışacağız. Şöyle şunları pişmeye koyarız ya da şu altınları, şunları da pişmeye koyarız dedik. Ee, zümrütler ve kömürler. Tamam, şimdi şunları da, şu bloklarımızı da şuraya koyuyoruz. Şöyle, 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 şöyle. Ee, tamam, şunları da koyacağız, pişsin. Marketle uğraşacağız. Marketin, e, olayını göstermeye çalışacağım size. Şöyle de şuna koyalım. Bu arada şunların şeyleri, kömürleri bitmiş. Gel bakayım.
Şöyle iki stek kömür al. Buna bunu da al. Şunu çevir. Tamam. Yemek de al kanka. Yemek az kalmış. Yemek. Yo, az kalmamış. Al şunu kanka. Çıkalım. Şöyle şeylerini yenileyelim. Ee, şimdi gideceğim. Tabii ki farklı bir de bir yere gideceğim, kazacağım arkadaşlar. Çünkü kendi altımı kapat, komple sömürdüm yani. Nasıl gidiyorduk lan? Kaptan. Evet. Kaptan. Şöyle random Afrika ya da Avrupa olsun, Avrupa olsun. Dur, ne de kaptan. Ee, ve Avrupa. Kanka bana kum kasar mısın? Arkadaşlar şu anda bir kişi yazdı. Kanka bana kum kasar mısın demiş. Geri dönelim, kumumuz vardı. Şöyle çocuk da orada. Şimdi hemen dur. Şunu ver. Kumumuz olması gerekiyordu. Bir bakayım. Kumumuz nerede olması gerekiyordu ama. Şunu şuraya koy. Kum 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 kum. Bir yerde vardı o kum. Heh. kırk altı. Şuradan da iki stek artı kırk altı var yazalım. M S C Berk. Ya bu ne? Bu çocuklar ne? Kanka iki stek artı kırk altı var. Satarım tanesini birden. Ya aha geldi. Şükür ya. T P A Cept. Çocuk gelsin. M S C Berk. Ya bak hep çocuğun ismini yanlış yazıyorum ya. Kanka. Ee, iki stek artı kaç ediyor? Hemen bir bakıyorum fiyata. Kaç edeceğine. Paraya da bakıyorum acaba atıyor mu diye. Atmadı. yüz yirmi sekiz artı kırk altı. Heh, geldi. Şöyle buyur kankacığım. Eyvallah kanka. Hadi bay bay. Şöyle random bir yere direkt gittim arkadaşlar. Ee, gel gel. Evet, random bir yerdeyiz şu anda. Bakalım etrafta bir fazla şey yok. Direkt şuradan inelim. Umarım birileri yok. Allah ekber. Tam umarım birileri yoktur dediğim farklı bir yere geldim. Orası yani oraya girilmiş direkt görünüyordu. Aha. Bakır bloğu. Oo, zengin birisi geçmiş buradan. Al al al. Bunlar para oğlum.
Oho. Paralara gel, paralara. Bunu neyle yapıyorduk? Şöyle mi yapıyorduk? Şöyle bir. Evet. Gel bakayım. Oy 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 oy. Oo! iki iki. Var mı üç? Yok, üç. Olsun. Bak. Aha, burada. Alıyorum. Aldım. Taventer. Evet, geldik. Gir içeriye. Tamam, şimdi kömür, ee, elmas, lapis, bakır, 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 bakır. Başka bakır yok. Ee, redstone, redstone bayağı bir var. Onun dışında şu açılsın demir, şu açılsın altın. Bakayım bizim çocuk. Tamam. Şunları koyayım. Şöyle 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 hızlı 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 hızlı. Yer doldu. Şu af kovasını şuraya koyacağım. Şunu da alacağım. Oraya da bir su kovası gerek. Şunu şöyle yap. Ee, şunu koyabiliriz. Şu var.
Tamam. Ee, neye basalım? Göğsüme ben bir koruma basacağım. Tak, tak, tak. Evet, artık gitgide fazla güçlenmeye başlıyorum. Evet, şimdi ee, zorluk orta. Zorluk orta. Yok, bu zormuş. Bu ortaymış, bu kolaymış. Evet, şu anda bunu gidiyorum. Allah, heyecanlı. Oy. Neredeyiz lan? Selam. Gidiyorum. Donanım. Allah. Bunları... Aa, bu böyle miymiş zindan? Aha, kestik. Gelin buraya. Pis zombiler sizi.
Arkadaşlar burada videonu kesiyorum. Ee, ben bir süre sonra zindanı öğrenmeye başlıyorum ve bağımlısı oluyorum. Yani sürekli zindana gidiyorum. Ölüyorum, tekrar gidiyorum. Ölüyorum, tekrar gidiyorum. Ve aşırı iyi lootlar verdiği için de bağımlısı oluyorum. Ve konuşmayı da unutup yani video akıyor ama ben konuşmuyorum, odaklanmışım. Ee, bu yüzden buranı kesiyorum. Ee, siz bir sonraki sahneye geçebilirsiniz. Ee, zindanı da e, eğer dinlemek istemiyorsanız e, buranı geçebilirsiniz. Zindan ne derseniz, zindanda işte zombileri falan kesince e, eşyalar veriyor işte. E, ve levelleri var. Mesela ilk baştaki alanda elli ve on beş canlı zombiler ve iskeletler varken sonra e, yirmi, e, yetmiş ve yirmi, doksan ve e, otuz e, ve böyle böyle gidiyor artık ve boss oluyor. Ee, işte böyle böyle kestikte netherite verebiliyor, elmas verebiliyor, işte böyle güzel itemlar verebiliyor, büyü falan da verebiliyor. Ben de bağımlısı oluyorum, konuşmayı unutuyorum. Ee, yani bu böyle oldu. Ee, siz sonraki sahneye geçebilirsiniz. Zaten şu anda da videonun sonunu göreceksiniz.
Devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.